Bölüşlerim var benim. Dakikaları saatlere, saatleri günlere, günleri aylara ve ayları yıllara. Günlerden bugün diye başlayan cümlelere nefret edişlerim, nefretlerimi sevgilere bölüşlerim var benim. Bir de bölünüşlerim. Adı Havva'ydı. Tam yaşını bilmiyorum ancak tahminimce onlu yaşlarındaydı. Bir sokak üstünde tanıştım Havva'yla. Ağaçtan koparttığı çiçekleri satmaya çalışıyordu. Bana da uzattı. Almadım. O zamanlar öğrenciyim. Bundan bilmem kaç yıl öncesi. Bir yaz ayıydı. Çocukların bu şekilde çalıştırıldıklarını okuyuşlarım bir yana dursun, tanık olduklarına karşıydım çocukların ellerine para vermeye. Vermedim. Güzel renklere sahip bahçeli bir kafeye oturdum. Tek başıma. Çok sık yapardım bunu o zamanlar. İnsanlardan uzak olmasına özen göstererek otururdum bir kenara, raftan seçtiğim bir kitabı okumaya başlardım. O kitap oraya aitti. Ve ben oraya ait olduğum sürece o kitap benimdi. Ait olmak. Kime, neye, ne kadar? Tahta bir sandalyeden kalkışıma kadardı bütün aitliklerim. Kitabın rafa aitliği, benim masaya, Havva'nın ise bana. Yanıma geldi Havva ve tekrar çiçeğini uzattı. Bu sefer başımı çevirip istemiyorum demedim. Adını sordum, söyledi. Benimle bir şeyler içmek ister misin dedim. Teşekkür etti. Oturduğum masadan kalktım. Güzel renkli bahçeden tahta sandalyeleri bir bir geçerek vardım Havva'nın yanına. Havva. Bir zamanlar sadece insanlığın varoluşunu ifade ederken bir erkek kaburgasından şimdilerde çok farklı anlamlar yüklü. Kelimeler, kelimeler istediklerim anlamlara gelmiyorlar. Yeni kelimeler türetecek kadar güçlü de değilim. Öyle bir zamanda geldim ki gelişler farklı anlamlar kazandı. Bu gelişler hep gidişlerle yüklü olmak zorunda mı? İnsan ruhu bu kadar dar mı? Ruhum, ruhum daralıyor. Elinden tuttum Havva'nın. Mecazen değil, aklınız şaşmasın. Tam anlamıyla reel tuttum o elleri. Kirliydi. Utanmadı. Tutuşturdu o küçücük ellerini kocaman ellerime. Biraz yürüdük. Yürüdükten sonra bir markete girdik. Canının istediği bir şey var mı? Alabiliriz. Ekmek alabilir miyiz? Sen çocuksun Havva. Ne ekmeğinden bahsediyorsun? İstesene çikolata, dondurma, şeker. Diye geçirdim aklımdan. Bedeni ruhundan küçük, yaşı rakamlara kafa tutarcasına büyük Havva. Ya da ekmek almasam, süt alsak, ne istiyorsan alabiliriz. Ekmeği de, sütü de. Bebek maması?
Aldı ve gitti. Masama bir ağaç çiçeği bırakarak. Fark edişlerin farkına varmak. Sizlere neyi çağrıştırıyor? Bana Havva'yı. Bir süre sonra baktım ki Havva'sız oturmaz olmuşum o renkli bahçeye. Bu sefer öyle kuytu köşelere de değil ha, insanların içine içine. Kim kime sığındı Havva? Sen mi bana, ben mi sana? Sohbetler ediyorduk, bir şeyler içiyorduk. Bana ailesinden, kardeşlerinden, yaşadığı yerden bahsediyor. Gözlerimin içine içine bakıyordu. Sonra bir ses. Seni kandırıyor dedi bana. Bir bayram sabahıydı. Çocuklara mahsustu cicili bicili giyinmek. Bu bayramın bendeki farkı çocuk esirgemeye gidip çocuklarla zaman geçirmek, onlarla oyunlar oynamak, öpüp sevmek olacaktı. Ama Havvasız olmazdı. Onu her zaman aldığım yerden almaya gittim. İlk karşılaştığımız sokaküstü. Açtık bagajı. İstediğin kadar alabilirsin Havva. Kardeşlerine de al, kendine de al, alabildiğin kadar al Havva. Oyuncaklar sizin. Sonra aynı ses. Seni kandırıyor dedi bana. Sokmadılar bizi içeriye. Oyuncakları kapıdaki görevliye bırakıp adımızı soyadımızı yazıp bir kağıt parçasına imzamızı attık ve döndük. Sonra aynı ses. Seni kandırıyor dedi bana. Gidişler, gidişler, gelişler, bu gelişler hep gidişlerle yüklü. Biz gittik, Havva gitti. Döndüğümde yoktu Havva. Tarif ettiği ev adresine gittim. Havva yoktu. İlk karşılaştığımız sokak üstünde yoktu. Havva bir daha yoktu. Hiç olmadı. Sanat sanatı çağırıyor. Elimde kalem, önümde defter, çay demini aldı ocakta, koy iki bardak otur karşıma. Zorluyor ürkek düşünceler kalemin karasına inat canlı yazışmaları. Ürkek, cansız, dalgın bakışlarda buluyor kara kalem canlı yazışmaları. Bir nefes daha. Ve bitti. Vardı bir küçük kız, ellerinde çiçekler. Yıllar önce. Nerede şimdi? Anımsa çocuk, anımsa. Yaşayamayıp da hayallerinde yaşattığın güzel günleri anımsa.